Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda, bugün sizlerle beraber otobüs simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Kanalımda ilk kez otobüs simülatör çekiyorum. Kocaeli'den Yalova'ya gideceğiz. Bugün ne yapacağız? Tahmin edin. Ettiniz mi? Ettiyseniz söylüyorum. Bugün manyak şoför oynayacağız. Evet, gerçekten de manyak şoför olacağız. <laughs> Deli şoför olacağız. Böyle yoldan dönerken drift yapa yapa döneceğiz. Böyle işte. Bir dakika, 2 saat bekleyeceğiz mi ya? Evet, sağ üstten gördüğünüz gibi ben bu oyunu oynuyordum. 112.000 param var. Yani Türk liram var. Türk lirası var. Çok zenginim. Şaka yaptım. Evet. Multimedya, Wi-Fi falan da var otobüsümde. Yani öyle dandik bir otobüs değil. <laughs> Neyse. Şuradan hemen 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 26 kişiyle 858. Aa, ben şeyi unuttum ya. Bilet parasını ayarlamayı unuttum. Direkt hemen videoya geçince onu unuttum. Hadi bakalım. Deli olacağız, manyak olacağız dedim. Öyle normal oynamayacağız. Tabi normal oynayacağımız videolar da olacak bu oyunda. Şuraya hemen duramadım bak. Her zamanki gibi. Genişten alayım diyorum. Daha güzel dururum diyorum. Alamıyorum. Olmuyor.
Bak gene duramadım. Ver. Şimdi tamam. Şuradan hemen bagaj ön kapağı açalım. Şimdi şu anda normaliz ama yola çıktığımız anda kazalar, baya manyak olacağız, deli olacağız. Şuraya atlayalım. Niye böyle bir video düşündüm? Ben de bilmiyorum. Aklıma geldi, video çekeyim dedim. Ne bileyim. Öyle işte. Ha dün de Grow Empire Rome serimizin ilk bölümünü attım. Yani çektim. YouTube'a attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Böyle solumuza bakalım. Şu anda normaliz ama. Evet, sinyalimi verdim. Basıyorum. Geçtim. Şu anda basıyorum gaza. Hiç durmadan gaza basacağım. Önüme geleni sollayacağım mı, sağlayacağım mı bilmiyorum ama işte bir şeyler yapacağız. Yalova 78 kilometre diyor. Öyle düdük de çalalım abimize. Çalamadık da. Neyse. Oyunun sesi hiç olmadığı için siz duymuyorsunuzdur. Daha doğrusu ben de duymuyorum. Evet, şöyle gaza full basıyorum. Gördüğünüz gibi altta aşağıda yüzle gidiyorum. Frene basmadan Allah tır geliyor. Anam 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 anam. Aslında daha iyi araçlar alabilecek kalitede bir firmasınız. Doğrudur ablam da. Anam anam bismillah. Bir dakika abla. Sana sonra cevap vereceğim. Tamam. Çok güzel bir şekilde geçtik. Aha polis. Polise selam. Fark etmedi. Abi burada yavaşlamam lazım ama. Tam yavaşlayacağım ya. O kadar da değil tabi. Multimedya merkezine nasıl ulaşabilirim? Al sana multimedya. İkram da vermeyeceğiz. Deliyim diyorum, manyağım diyorum. Anlamıyorsunuz. Şu anda anlayacaksınız. İşte. Anam. Bak bu oyunun şu hataların, Allah, şu hatalarını hiç anlayamıyorum. Bir yerde bir kaza, tamam onlara İyi olmamış demiyorum ama oraya giderken yani sinyal versin, sola geçsin, sonra sağa geçsin yani. Niye böyle olmuyor? Onu anlayamıyorum. Hata. Onu düzeltmeleri lazım. Neyse boş ver. Biz oyunumuza devam edelim. Evet. Şu an drift yapsam mı acaba? <laughs> Otobüsle de drift yapmadık demeyiz. 106 oldu. Bu arada 106'ya cimri bir firma, su bile vermediler. Vermeyeceğiz abla. Vermeyeceğiz. Buradan hiç durmadan sağa döneceğim. Allah çarptık, ölmek için çok gencim. Bu arada tırın dorsesini içinden geçtik. Gördünüz mü? Görmediyseniz geri sardırıp izleyin. Yemek de vermeyeceğim size. <laughs> Devam edin. Hatta bir müzik açayım ya da açmayacağım. Onu da yapmayacağım. Hız sınırlamasını böyle 120'ye çıkaralım. Bas. Sadece yön tuşlarını hareket et. Ha bu arada kırmızı ışıkta da durmayacağım. Bas geç. Kırmızı zaten kırmızı ışık değilmiş ki. Yüzde geçtim direkt. Şu abiyi sağlayacağız. Şu abiyi sağlayalım. Anam. Çarpmadan çok güzel. Hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Bas, ulaştık, tamam. Hız sınırını o 110'a çıktım ilk kez. İlk kez bu otobüsle 110'a çıktım derken ulaştık, tamam geldik. Şöyle burada da frene basmayalım diyecektim de. Burada basmak zorundayız. Neyse tamam lan, çarp çarp geç, bana ne. Çarp geç. Her kaldırıma vurma. Kaldırım değil ki bu. Otobüs, koca otobüse vurdum. Görmediniz mi? Kör müsünüz? Ne yapıyor la bu? Bismillah. Anam anam anam. Korktum. Tamam. Ulaştık. Tamam. Güzel. Evet. Daha önce hiç bu kadar rahat seyahat etmemiştim diyor. Ya abi rahat ettirmişiz ama adamlar ya. Olmadı ki. Tamam. Diğerkinde her tarafa çarpa çarpa gideceğim. Her tarafa çarpa çarpa gideceğim. Her zamanki gibi reklamlar.
Biliyoruz bunları. Tamam tamam geç. İlk önce lavı döksene salak ya. Sonra da altını açacak. Evet. Çok çok güzel. Çok bravo. Bravo bravo. Çok iyi dedi abi. Olmadı ki ama. Tekrar. Hadi bakalım bilet parası arttır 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 arttır. Daha fazla artmıyor mu ya? Nasıl ya? Abi otobüse göre değişiyor herhalde. Neyse 50 lira olsun. Bilet 50 lira kardeşim yani. Oo, 50 lira olunca çok gelmiyorlar diye biliyordum da. Yine de geliyorlar. Allah, ne oldu lan? Neye bastım ben? Yanlışlıkla basmışım. Kırmızı ışıkta durmak yok. Ondan sonra hiç frene basmak yok. Çarparsan çarp, umurumda değil. Tamam mı? Evet bu kadar. <laughs> Hiç frene basmayacağım. Bas gaza. Bas. Full gaza basacağım. Elimi hiç gazdan çekmeyeceğim. Bu şekilde oynayacağız. Yalnız 9 kişi geldi. Başka da kimse gelmedi. Ana harbiden kimse gelmedi ha. Oha kimse gelmiyor. Oyunun biraz sesini açalım. Bir tık açtım. Başka da aç. Oha. Ha 16. 16 kişi olmuş. Anca 16 kişi olur.
Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen başlıyoruz. Bu arada şeyleri alınca yolcuları alınca bence direkt biletler çok pahalıydı diyecekler. Öyle düşünüyor. Ya gene durduramadım ya. Şöyle.
Sayın aracımızın hareket saati gelmiştir.
Aha oldu vallahi. Biraz yamuk oldu ama neyse başla.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Atla atla atla.
James Games iyi yolculuklar diler.
16 kişi.
Rota oluşturuldu.
<laughs> Bas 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 bas. Hiç frene basmayacağım dedim. Burada bile frene basmayacağım. Nefesim kesildi. Burada bile frene basmayacağım.
Sola dönün.
Tam direkt dönüyoruz. Sağa sola bakma yok. Full gaza. Taksiye çarpmak istedim de yok, o kadar da değil. Düz yolumuza gidelim.
Düz devam edin.
Şurada mesela şeritin tam ortasından, yolun tam ortasından giderek ana ya çarpmadı. Anam bismillah Allah aha. Dış. Kafa kafaya çarpıştık. <laughs> 90'a düştü bu arada mutlulukları. Sana da çarpalım. Tamam. Ablam kahven yoktu ki. Multimedya'ya açayım al. Lan yola bakmadım. Allah Allah. Ay gene içinden geçiyoruz ha. Dış sana da bir çarpalım. Oh. %80 Allah. Ben böyle giderim ablam. Gelmeyecektiniz. Al sana. Al sana. Neden kemerlerimizi bağlı tutmadığımız gerektiğini şimdi anladım diyor herhalde. Öyle bir şey dedi. 78'e düştü. <laughs> Şeyi de götürmeyeceğim. Hatta götürsem mi şeyi? Yemek yedirmeye petrolü.
Sağa dönün.
Buna götürebiliriz belki. Bilmiyorum.
Buradan sinyalimizi verelim. Oh. Sinyal sinyal paşam, ortadan gidelim. Oradan. Bas bas bas. Şu öndeki aracı hedef gördüm. Ona çarpacağım. Şöyle biraz hızlanalım ya. Allah Allah, ne kadar yavaşmış. Hızlan hızlan. Abilerim ablalarım, multimedyaya bakmayın. Şuna bakın bak, film gibi. Uf bak. Allah bismillah. Allah çarptık, anam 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 anam, gene çarpacağız.
Sağdan çıkın.
Allah uçuyoruz.
Sağa dönün.
Allah anam uçur Allah. O diğer firmada dedim ya. Firmada sandviç veriyorlardı dedi. Şöyle şuraya da çarpalım. Oh oh oh, mis gibi oh. Biraz da şuraya oh. Azıcık da şuraya çarpalım. Oh mis gibi. Çarp çarp, %52 düşüreceğim valla. <laughs> Allah, bir daha çarptım. Karşıdan araba niye gelmiyor? Şöyle freni basalım. Bak çarpamadı ya. Gel gel gel. Şöyle bir de şuraya çarpamadık. Ah tamam, çok güzel. %62'ye düştü. Bekle abicim. Arkadan araba gelsin. Gelmedi. Sana da çarpalım. Çarpmadık demeyelim. Sana da bir azıcık dokunalım diyecektim. Bak sana çarparım. Yine çarpamadım ya. Yine internet bağlantısı istiyorum diyor. Ablam isteme. Bak biz çarpıyoruz. Ne istiyorsun? O sağa döndü. Ben de sağa dönmek istiyorum. Ben de sağa dönmek istiyorum. Allah, ceza kestiler. Ya niye geçemiyoruz ya? O %52'ye düştü. Lan gel lan buraya işte bu. Yürü yürü bas. Bak mavinin elleri titriyor, gördünüz mü? Böyle geri geri gidelim, geri geri gidelim, geri geri gidelim, geri geri gidelim. Hop pat diye çarpalım. Bir daha geri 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 geri. Hop Allah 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 Allah, dönecektim ben, niye önümden çekmiyor?
Abi <laughs> ya bu kadar da olacağını düşünmüyordum da. Gel lan buraya, sana da çarpmadık demeyiz. Sana da çarpalım. Aa, çarpamadık. Aa, gel lan buraya. Oo, dur. Bizi kusturmaya çalışıyorsan başarmak üzeresin dedi. Acaba sıfıra düşünce ne oluyor ki? Gel lan buraya. Al sana. Her şeye çarpmak garip, garip değil mi dedi. Oğlum hasar da yarıya çıktı ha. Kaç para tutacak ki? Tamam. Tekrar dedi. Buradakine de çarpalım. Al sana. Oo, başarmak üzereyim. Hatta bunu istiyorum hatta. Şurada biri durdu. Sen niye orada duruyorsun? Ben demedim mi kırmızı ışıkta durmayacağınız diye? Demedim mi he? Gelin lan buraya. Allah bismillah. Gel buraya. Sana bir daha çarpalım. Sana da bir daha çarpalım. Çarpamadım. <laughs> Hop dışı. 22'ye düştü. Sıfıra düşünce ne oluyor ki? Ona bakacağım. Gel lan buraya. Çok güzel. Al sana. Toyota'ya da çarptık. Toyota mıydı lan? O neydi? Toyota'ydı herhalde. Gel lan buraya. 15. 12. Araçtan duman geliyor. Arıza var. En yakın servise git. Ana, en yakın servis nerede? Oğlum. Allah, anam anam anam, araba, araç patlayacak. O kendi kendine gidiyor. Oo, frenler tutmuyordu abla. Pardon. İlerideki araçlara da çarpmak istiyorum. Bas bas. Ölmek için çok gencim. Ya ben çarpmadım ki bir yere. Aha gel. Al sana. Sıfıra düştü. Sıfıra düşürmeyi başardık. Anam. Dur bakayım, böyle şeye gidince ne oluyor ki? Böyle gidelim. En yakın servise git dedi de biz gitmeyeceğiz.
Düz devam edin dedi. Sağa döneceğiz, evet. Buradan sağa dönüyoruz.
Sağa dönün.
Ama navigasyon hala çalışıyor.
Varış noktasına ulaştınız.
Bu ne oğlum? Bunlar ne diyor ya? <laughs> Yalnız sıfıra düştü. Bir dakika. O araç durmuyor, araç durmuyor. Ay kendi kendine gidiyor manyak diye. Aa! Bismillah. Kendi kendine gidiyor manyadı bu araç.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aha. Teşekkürler ama artık sizin firmanızla yolculuk yapmayacağım dedi. O duman çıkıyor ha.
Kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Çık çık. Allah oğlum kaç para ki? Ne? Gider sadece 50 lira mı? Nasıl ya? Bonus 271. <laughs>
Bahçelerde keyif zamanı.
Çık bir ya. Berbat. <laughs> Bir dakika, ne olacak acaba şeyi menüye gidince ne olacak? Bir şey yok. Şöyle bakalım. Oğlum bir şey yok ki, ne oldu ki? Allah Allah. Garaja girelim bir de. Otobüslerimi göster. Opalin. Evet. Oho, hiçbir şey yok ki. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar da aşağıdan abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açtığınızda videolarımdan daha çabuk haberdar olabiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Biraz çılgındı ama bence güzeldi. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi ve yorumlara hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onları yazmayı unutmayın. Bu manyak şoföre, deli şoföre devam edelim mi? Onu söylerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.